Ülkelere baş kaldıralım.
İstediğim şekilde çıkarsa onayımı veririm ama yoksa yani ben bir beklentim yok bu yani bu hükümetin, bu parlamentonun.
Sizin bireysel bir talebiniz var mı?
Benim her türlü özgürlükçü bir anayasa çıkmasından yanayım. Ama çıkacağına umudum yok.
İyi olur yani yeni anayasa yapılsa. Çünkü eski anayasa biliyorsunuz yani halkın değil, askeriyenin anayasasıydı yani.
Yalnız Allah hangisi hayırlıysa Allah yani onu hani şey etsin yani.
Hani yeni anayasayı söylesen ne olur, söylemesen.
Bireysel bir talebin var mı peki amca?
Yok, bir şeyim yok ya, ne söyleyeceksin? Söylesen de bir sözün geçmez, bir şey yapılmaz.
Niye senin de bir katkın olsun istemez misin?
Sözün geçmeyen bir şeyse ne yapabilirim?
Yani peki yok mu? Hani sözün oldu da geçti.
Yok, hiçbir şey yok. İyi şimdi hiç açmayalım, konuşmayalım.
Tamam abi.
Kapatalım. Teşekkür ederim.
Yeni anayasa yani bilmiyorum nasıl çıktı mı ki şu an yeni anayasa?
Yok. Ama yapılacak hani beklentileriniz nelerdir?
Neyle ilgili yapılacak ama?
Özgürlük. Demokrasi.
Anayasayı ben zaten anayasayı ben kabul eden biri değilim. Adamlar istediklerine göre çeviriyor anayasayı.
Ama biliyorsunuz vatandaşların da fikri alınıyor.
Kimin fikri? İşte
Vatandaşlar da fikirlerini mail, mektup ve mesaj olarak.
gözle gözüken o. Gözle gözüken o. Ama arka tarafı biliyor mu neler yapılıyor neler yapılmıyor. Bilmiyorsun. Bir bakmışım bu olmuş, bir bakmışım bu olmuş. Askeriye bile bitti ya baksana. Ha? Ya askeriye önceden masaya bile vuruyordu. Şimdi yok. Çıt yok.
Vatandaşın anayasası olsun. Vatandaş bu ülkede ben rahat ediyorum bu anayasayla desin. Irkı, dini, dili ne olursa olsun.
Vallahi yeni anayasayla ilgili nasıl bir şey diyebilirim? Bu başbakan başımızda olsa hiçbir anayasaya ben inanmıyorum. Ve sonuna kadar da böyle rezil bir durumda olacağız. Benim bildiğim budur yani.
Peki anayasaya girmesini istediğin bir madde var mı?
İstediğimiz bir madde kardeşlik istiyoruz, barış istiyoruz. Odur yani, başka bir şey yok.
Şimdi mutlaka vardır ama anayasanın nasıl hazırlandığını bilmiyoruz, taslağı bilmiyoruz. Belki istediğimiz var olabilir içerisinde.
Yeni anayasa, toplumunla ilgili bir yeni anayasa. Tek başına yeni anayasa olur mu? Bütün herkes birleşerek anayasa yapılır. Tek başına hiçbir iktidar.
Vatandaşlar da yardım edecek.
Vatandaşlar da uyması lazım tabii. Milletin menfaatine olan her maddeye evet demeler lazım.
Vallahi olumlu düşünüyorum ama olsa olumlu düşünüyorum. Tabii ki.
Evet, Turgay, Adanalı anayasa tartışmalarının kıyısından köşesinden girmeye başladı. Yani yavaş yavaş anayasa tartışmaları sokağa yansımaya başlamış. Bir kısmının haberi yok, bir kısmı bu tartışmada.